Herkese merhabalar. Sizlere keratokonus hastalığından bahsetmek istiyorum. Keratokonus hastalığında ne oluyor dersek, korneanın bir hastalığı, ergenlik döneminde başlayıp yaş ilerledikçe artış gösteren 35, 40, 45 yaşlarına kadar artabilen bir hastalık. Kornea yapımız bozuluyor. Korneanın bu eğimi giderek artıyor, daha dik bir hale geliyor. Korneanın bu kalınlığı giderek inceliyor. Bunun sonucunda ne oluyor? Göz numaraları yani miyop ve astigmat artıyor ve görüş giderek azalıyor. Bu hastalığın artmasıyla beraber bir taraftan numara artışı oluyor ama o numaraları gözlük olarak hastaya versek bile hastanın görmesi hiçbir zaman tama çıkmıyor ve hatta görme seviyesi giderek düşüyor. Keratokonus hastalığının sebebi nedir dersek çok az bir oranda genetik özelliği var ama çoğunlukla çocukluk yaşlarında gözünü çok ovalayan, çok kaşıyan, alerji problemi olan keratokonus hastalığının en birinci sebebi. Aynı zamanda gözünün üzerine yatarak uyuma alışkanlığı olan kişilerde de gene keratokonus hastalığını daha fazla görüyoruz. Yani sonuç olarak bu hastalıktan korunmanın en başlıca adımı gözümüzü kesinlikle ovalamayacağız, kaşımayacağız, gözümüzün üzerine yatmayacağız. Eğer şikayetlerimiz varsa da bir göz doktoruna muayene olarak kaşıntının kesilmesi, şikayetlerimizin giderilmesi yönünde adım atacağız.